iki bin yirmi ikide küme düşen Göztepe, geri döndüğü Süper Lig'de İzmir'in daimi temsilcisi olmayı kafaya koymuş gibi görünüyor. Yeni dönemine her daim arkasında olan ateşli taraftarı ve başarıya odaklanmış yeni yönetimiyle çıkan Sarı Kırmızılılar, gelecek sezon Avrupa'da iyi işler çıkarabilmek için kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. İzmir ekibi bugün yaptığı resmi açıklamayla Brezilyalı santraforu Romulo için satın alma opsiyonunu kullandığını duyurdu. Ligin ilk yarısında çıktığı on altı maça dokuz gol dört asist sığdırdı genç futbolcu. Kariyerinin klasik bir Anadolu topçusu gibi olmayacağını söyleyenler haklı çıktı. Çünkü kulübünün onun için planları daha büyük. iki bin yirmi iki yılında şirketleşme yoluna giden İzmir ekibi, hisselerinin yüzde yetmişini Londra merkezli Sport Republic'e devrederken kulüp başkanlığını da şirketin C E O'su Rasmus Ankersen üstleniyor. İki sezonda neredeyse yaptığı hiçbir transfere bonservis ödemeyen Göztepe, mali açıdan Adana Demirspor'un yaptığı yanlışlara düşmüyor. İzmir ekibinin bir başka transfer bombası ise Romulo'nun da transfer edildiği Atletico'da forma giyen iki bin dört doğumlu Emersonn oldu. Topladığı otuz dört puanla ligde dördüncü sırada olan Göztepe, Avrupa kupalarına katıldığı takdirde yatırımlarının meyvesini toplayacak gibi görünüyor.